Ege Hanım merhabalar.
Merhaba.
Girmeden çok kısa birkaç dakika alalım mı?
Tabii.
Tamam.
Tamam geliyorum.
Şöyle denize doğru alalım mı? Daha güzel olur.
Hatta tekneye doğru alalım.
Manzara doğru artık.
Manzaralı alalım. Evet.
Nasılsınız bu arada? Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Merhaba.
Merhabalar.
Evet biz biraz erkenciyiz.
Evet. Büyük gün geldi. Umut Evirgen ve Alina Boz evleniyor.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
E, heyecanlıyız arkadaşlarımızın mutlu günü.
Hı hı.
Bayağıdır da bekliyorduk bugünü. Güzel de bir organizasyon oldu. Biz biraz erken geldik. Muhabbet, sohbet. Böyle.
Peki Umut Evirgen'in evleneceği hiç aklınıza gelir miydi bu kadar kısa sürede? Bir devir kapanıyor diyoruz.
Valla ben 20 senedir tanıdığım için çocukluk arkadaşım biliyorsunuz.
Evet.
Ondan her şey beklenir.
<laughs>
Şaşırtır insanı böyle. Çok da mutlu etti bence bu kararıyla hepimizi. Ben mutluyum. Onlara da mutluluklar diliyorum sizin üzerinizden.
Siz de çok şıksınız. Nasıl hazırlandınız?
Efendim çok mersi. Kendim hazırlandım her zaman gibi.
Hı hı.
Ee, beraber Didem'le hazırlandık geldik şimdi.
Nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz onun dışında?
İyiyim. Erşan'ı çektik işte bitti şimdi. Bir iki üç haftadır dinleniyorum.
Hayırlı olsun. Hı hı.
Ondan sonra şimdi biraz bir şeyler okuyacağım. Biraz dinleneceğim. Sonra devam.
Hı hı. Şimdi düğün gününde olduğumuz için aslında biraz düğünden sormak istiyoruz. Gördüğünüz gibi hazırlıklar gemide nikah kıyılacak.
Evet.
Sizin evlilikle ilgili düşüncelerinizde var mı değişik konseptleriniz?
Yani hiç öyle bir şeyim yok. Yani önemli olan sevdiklerimizle beraber olmak bu tarz günlerde. Hiç öyle bir hani aklımda olan anlatabileceğim bir şeyim yok.
Peki. O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Tamam çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Cenker bir şey mi sordu?
Hiçbir fikrim yok açıkçası. Yani şu an o, o konulara uzak olduğum için hayal de etmedim. Dediğim gibi aynı cevabı vereyim.
Tekrar teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Öyle mi? Ben yeni megabayt.